Bir kez teyit alayım değerli katılımcılar. Ee, sanırım ekran görünüyor değil mi? Bırak görünüyor hocam. Evet, tamam. evet. Peki. Şimdi. Çok kısa bir e, genel teknolojik yapı ile ilgili aslında birçoğumuzun bildiği ama e, tekrar gerektiren bir e, bilgi setiyle başlamak isterim. Bilindiği gibi Kuzey Anadolu Faizu'nun Marmara Denizi uzanan kuzey kolunun alt kolları var. Bu kollar aynı zamanda Çınarcık baseni, Orta Marmara baseni ve Tekirdağ baseni olmak üzere bunları sınırlıyor. Ve Marmara Denizi içerisindeki basenlerin geometrisinde bir tür romboidal kompozit çekayir basen türü olarak karşımıza çıkıyor. Bu tür basenlerin evreleri alttaki şekilde görüldüğü gibi iki tane fay Strikes denilen dextral sistemlerde iki fay arasında kırıklıklar geliştiği zaman ve bu kırıklar iki yönlü hem kuzeyden hem güneyden gelişmeye devam ettiğinde ve, ve pull apart sisteminde devam ettiği süreçlerde, jeodinamik süreçlerde basen developmentı, basen gelişmesi ortaya çıkar. Ve bazen bu kompozit olarak yani havzayı biçen faylar biçiminde de karşımıza çıkar. Nitekim özellikle Tekirdağ ve e, Çınarcık baseninin, havzayı kesen havzayı kesen e, faylar faylara sahip olduğu da binden bilinen bir gerçektir. E, şimdi olaya şöyle bir hatırlarsak. E, 23 Nisan 2025'te 6.2 moment büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Kuzey Anadolu Fayzon'un kuzey kolunun alt kollarından yani Kumburgaz kolu dediğimiz Orta Marmara kolunun Orta Marmara kolunun 3 tane kolu var. Çınarcık çukurlarının kuzeyi denetleyen e, Adalar Kolu, e, Kumburgaz Kolu ve diğer diğer yandan e, Tekirdağ kolu, kolu olmak üzere, bu orta Marmara Kolu'nun Kumburgaz Kolu tam ortasında tam orta kesimdeki Kumburgaz Kolu'nun batı ucundan meydana gelen e, fay, faylanma ve depremle birlikte 39 kilometrelik bir e, bir e, fayın e, yaklaşık 30 santimetrelik bir yer değiştirdiğine yönelik bilgi elde ettik afaktan Yani yırtılma mekanizması modelleme sonuçlarına göre derinde tabii. Ama bunun yüzey kırıklarına rastlanmadı. Çünkü yıkıcı depremlerle e, mal, malum e, yüzey kırıkları ortaya çıkabiliyor. Ama bu deprem için e, güçlü deprem e, sınıfı mutlaka e, yapılır. Ama e, yıkıcı özellikle olmadığı hem zaten yıkım ve e, can ve mal kaybından neden olmamasıyla da e, bunu e, zaten anladık. E diğer taraftan artçı depremlerin dinamiğine baktığımız zaman 8 Mayıs'a kadar yaklaşık 742 tane artçı deprem meydana gelmiş. 1.1 ile 5.2 arasında ve artçı deprem dinamiğini izlediğimizde ana şoktan itibaren doğuya doğru kaydığını ve avcılar kolunun bulunduğu kesimde birdenbire kesildiğini söylüyoruz. Ama ben burada tabii diğer yer birinci arkadaşlarım katılırlar mı bilmiyorum ama bir kol da meydana gelen depremden sonra bir kırılma alanı oluşuyor. Ve bu kırılma alanı dışına düşen başka depremler artık hani bunun bir gerilme transferi ortaya çıkmış gibi oluyor. Yani her şeyi artı dinamiği olarak sanki tanımlamak doğru değil. Avcılar kolu üzerinde böyle birkaç tane oluşan depremi de belki bu bağlamda ele almak gerekir ama orada durması orada kalması da e, ayrıca yorumlanması da gereken bir konu. Ayrıca batıya doğru neden göç etmiyor bu arki ar dinamikleri de oraya doğru göç ediyor. Bu da ayrıca incelenmesi gereken bir konu. Aslında bu deprem e, basit bir deprem gibi görünse de yani yani daha önce 5.9 yaşadığımız için bununla ilgili tecrübemiz var ama kendi içinde bir sürü e, açıklanması gere gereken e, problemleri var. E, şimdi baktığımız zaman ben burada kendi kendime üç tane soru sordum değerli katılımcılar. Birisi şu, avcılar konuda neden güçlü ve yıkıcı deprem etkinliği gözlenmiyor? 6.2 depremin etkinliği neden bu kolda sonlanıyor ve bu kol krip ve kilit özelliğinde mi? Kumburgaz kolu depremi yani 6.2'den bahsediyorum. Orta Marmara fayının diğer kollarına gerilme transferi yapmış mıdır? Bu durumda kolların güçlü veya yıkıcı deprem üretme potansiyeli var mıdır? Bu bağlamda deprem tehlikesi arttı mı yoksa azaldı mı? Üçüncü soru ise Kuzey Anadolu Faizon'un Marmara bölgesindeki deformasyon gerilme mekanizması ve gerilme ilişkileri yeni algoritmalara göre nasıl yorumlanabilir? Şimdi bu soruların yanıtını aradım açıkçası bu sunumunda. Bakın burada AVK, KK, TK olarak işaretlediğim şeyler Avcılar kolu, Kumburgaz kolu, Tekirdağ kolu, Ganos kolu. Yani aslında bir de Adalar kolu var. Yani 3 e, kumburgas kolunu da alt kollara bu şekilde e, ayırmış oldu. Kanos kolda Saras Körfezi'nden Kuzey egeye doğru uzanan bir önemli bir kol. Şimdi aslında sürünme ve krip yani Türkçesi daha çok e, yaygın olarak baktığımda sürünme gibi bir şey ve kilit mekanizmaları. Bu kilit sürünme nedir yani? Aslında bunun kilometrelerce derinliklerdeki bir e, kabuk boyutunda bir e, kabuk bloklarının kilitlendiğini ya da süründüğünü e, nasıl anlıyoruz acaba? Hani bunu sadece jeolojik bulgularla mı yoksa e, oradaki deprem etkinliğini, e, tarihsel alesal dönem deprem etkinliğini izleyerek mi bunu söylüyoruz? Ya da başka yöntemler var mı? Bu konuda da bazı araştırmalarım oldu. Bu arada sürünmeyle ilgili şunu söyleyeyim. Bir asismik sürünme yani teknolojik enerjinin çok yavaş çıktığı bir süreçtir bu. E, ama bir taraftan da şöyle bir soru var. Yani bu teknolojik sürünme, tektonik şey, asismik sürünme var ama bunun daha sonra elastik olarak deforme olup sonra bir mekanik enerjiyle deprem çıkarmayacağı garantisi de yok. Dolayısıyla birinci durum için bunu söyleyebilirsiniz. Ama ikinci durumda o bölgede deprem, yıkıcı bir deprem olmayacağını söyleme ihtimaliniz olmuyor. Yani ikinci durumun gerçekleşmesi durumunda gerilmenin de yeniden yüklenmesi ve e, gerekiyor ve buradaki kilidin tabiri caizse açılması gerekiyor. Ben e, uzun zamandır reoloji yani litosfer dayanımı çalışan birisi olarak Buradaki e, krip olayına çok fazla doğrusu itibar e, etmeme niyetindeyim. Çünkü tektonik kuvvetlerin ortaya çıkardığı yükler bütün kabuk boyunca gelişirler. Her ne kadar kabuk yanal olarak heterojenik ve anizotropik farklı özelliklere sahip olsalar, sonuçta büyüklere karşı kabuğun elastik özellikleri her yerde vardır ve bu elastisite bir yerden sonra brittle e, konumuna, get durumuna geçmek zorunda, yani kırıldan durumuna geçmek üzere. Bazıları daha çabuk olurken bazıları daha yavaş olabilir bu açıdan bakmak lazım. Literatürden bazı çalışmalar var. Beker ve Sultan Beker 2023 Sultan ve diğerleri 2022'nin bunlara burada bir not olarak kalsın. Değerli katılımcılar merak ederlerse o makaleleri okurlar. Şimdi bunları okuyarak zaman geçirmek istemiyorum. Çünkü başka daha ilginç şeyler var. Değerli katılımcılar. Kuşadası'da Sisam Kuşadası Körfezi Sisam Deprem meydana geldiği zaman bu depremin gerilme mekanizmalarına yönelik olarak, külüm stres alanı modellemesi değil, ama başka bir algoritma üzerinde kafa yordum açıkçası. Bu algoritma şuna dayanıyor. Bildiğiniz gibi Joit diye bir yüzeyimiz var bizim, dünyanın bir Joyit yüzeyi var. Yani bu e, nedir? İşte aslında bir ondulatif bir şeydir. Joyit yüksekliği anomaliler denir buna ve bu e, kabuk e, litosfer içerisindeki kabuktan öte, litosfer içerisindeki. Kütle fazlası bölgelerin geoid'i elipsoid'in üzerine yükselttiği, kütle eksikliği yani negatif yoğunluk farkına sahip bölgelerin ise elipsoid'in altına çektiğine yönelik bir hipotez. Aslında bu geoid'in nereden çıktığı konusunda hala gizemler var. Ama diğer taraftan geoid'in içerisinde gerilme bilgisi var. Bunu nereden anlıyoruz? Dünyanın geoid haritasına baktığımız zaman e, okyanus ortası sırtların meydana geldiği, yani açılma tektoniğinin oluştuğu yerlerde, e, geoid e, anomalilerinin son derece düştüğü ama dalma batma da çarpışma zonlarında geoid e, e, değerlerinde yükselen, yükselimler meydana geldiğini gözlemliyoruz. E, o halde gerilmelerle geoid ondülasyonu arasında da bir ilişki varsa acaba bu ilişkiyi matematiksel olarak nasıl ortaya koyabiliriz? Bakınız bunu ilk defa e, bir e, yer bilimci e, ortaya koymuş. Yani bak, çok basit bir ilişki. Delta aynı olarak gördüğümüz geolojik G, gravite ilmesi, evrensel gravite sabit ise büyük G. Ve buradan basitleştirdiğimizde inanılmaz basit bir bantı çıkıyor. Ama burada yapmamız gereken şey şu. bu işin dayandığı mantık şu. Her noktada bulunduğumuz her noktada litosferik kolonlar vardır. Bu litosferik kolonları yani litosfer içerisinden birer böyle öyle birer pasta dilimi gibi litosferik kolonlarını çıkartabilirsiniz. Litosfer kolonlarının bulunduğu yerlerde sadece düşey basınç değil, yatay yönlü gerilmeler de meydana gelir. Peki bu yatay yönlü gerilmeleri ben nasıl formüle edeceğim? Kuvvetle e, joint arasındaki bu ilişkiyi kullanarak joint ondülasyonların ikinci dereceden yatay türevlerini türevlerinden bir bir e, e, tensör matrisi elde edebilirim. Bu bir simetrik matristir ve ana köşegenlerinde x, x ve y'ye yönlü gerilmeleri e, barındırır. Aynı zamanda bu maddesin trace izi bildiğiniz gibi köşe geldiğinde toplamına karşılık geldiği için x, x yani x, x ve y, y yönlü gerilmelerin x'ini topladığınızda bütün yatay yönlü gerilmelerin etkilerini almış ve e, bunu kontrol edip modellemiş oluyorsunuz. Bakınız o zaman demek ki benim neye ihtiyacım var? Bir, joy yüksekliği anomalilerine ihtiyacım var. Bu küresel harmoniklerle zaten bilinen bir şey. Bu son derece kolay ve Aygen 6C4 yani Avrupa küresel modeline göre joy yüksekliği anomalilerini rahatlıkla indirebilirsiniz. İndirdiğimde bakın indirdim. Daha yeni bugün yaptığım bir çalışma oldu bu. E, yetiştirdim sunumuma çok şükür. Bunu, e, bunu haritaladığımız zaman e, Marmara Denizi ve etrafındaki jeoid haritasını ortaya çıkarmış oluyorsunuz. Hemen tabi gözümüz Marmara Denizi'ne e, ilişiyor. Orada sarı bir bölge var. E, kırmızılar var. Daha batıya doğru ve baktığımızda aslında 27 metre ile 41 metre arasında yani 14 metrelik bir şey. Aslında az gibi görünse de joid, JOID'in en düşük ve en büyük değerler arasındaki fark aslında çok fazla olmadığı için bu farkı da dikkate almak lazım. E, o zaman e, benim ne ihtiyacım var? Bunun iki, ikinci dereceden türevlerine ihtiyacım var. Böyle daha sonra diverjansına bakacağım. İkinci dereceden türevlerini aldığım zaman bana bu veriler gerekirken bir yandan da karşıma başka bir bilgi çıkıverdi. O da joint Y yönde ikinci trevleri yani hemen sağ alt köşede görüyorsunuz. E, bölgesel tektonizmayla ile uyumlu oldu. Oradaki fayların uzanımları doğrultularına yönelik olarak bir bilgi seti sundu bana. Yani aslında fayların uzanımlarına dikkat ederseniz sen mesela Güney Marmara'da karasal kısma bakın ve denizler kısma bakın. Yani orada oradaki çizgiselliklerin neredeyse izliyor gibiler. Tabii neden olduğu konusu başka bir araştırma konusu. Bunun üzerinde e, duracağız. Ama şu anda bana sadece burada her bir grid noktası, bak her bir yüzde gridlerden elde edildi bunlar. Ve her birinden 10.000 tane veri buradaki e, tensör matrisi içerisinde değerlendirilip trace'ine bakılacak, izine bakılacak. Sen oradan da diverjansdan kuvvet alanına geçeceğim. İşte bakınız o da bu. Değerli katılımcılar, şimdi bunu nasıl yorumlayalım? Bunu şöyle bakmak lazım. Bakın kırmızı bölgeler aslında sıkışma bölgelerini temsil ediyor. Bunlar gerilme, yamulma değil bu arada sıkışma bölgelerini temsil ediyor. Ha bu arada bu yöntem uluslararası yayın oldu zaten. Yani o sistem depreminden sonra Aklı Geofizika'da yayınladım. Yayın olduğu için de rahatlıkla konuşma hakkına sahip oluyorum. Çünkü denendi ve e, e, yayınlandı ve e, iyi de atıf alıyor. Fena değil yani. Ve baktığımız zaman Marmara Denizi içerisinde tabi burada pek çok şey yorumlanabilir ama e, konumuz konu Sadece Marmara Denizi odaklı konuştuğumuz için Orta Marmara e, konunun e, kumburgaz e, alt konuda ve tekirdağ alt konuda dikkatinizi çekeyim. Bir de e, Çınarcık Çukur, Çukuru'nun e, güney sınırını denetleyen fayın batı ucuna dikkat çekiyorum lütfen. Herhalde gördük. Buralarda önemli gerilme artışları var. Lito Litostatik gerilmeler ama bunlar. Yani tüm kabuğu değiştirecek şekilde gerilmelerden bahsediyorum. Ha bu arada mesela e, Gölcük depreminin olduğu yere bakınız. Ayrıca Düzce depremi olduğu orada da gerilme artışları var. Şimdi bunlar tesadüf olabilir mi? Veya mesela Edremit Körfezine bakınız. Orada da büyük bir deprem oldu. Nitekim e, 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 yani bakılacaklar çok şey. Mesela Saros Körfezi'ndeki gerilme artışına dikkat edin. İşte bunların e, o zaman yorumlanması lazım. Demek ki e, gerilme artışına baktığımızda bu kolda al, yani 6 yıllarayla 5.9, 6.2 olmasını tesadüfle açıklayamayız. E bu durumda batıya doğru da, yani bu konum batısına doğru da ve biraz önce söylediğim bir yer, e, o çınarcık çukurluğun güney sınırını denetleyen kolun batı ucuna da e, dikkat çekmek gerekiyor. Bu batı ucu dediğim şey aslında biraz da hani Orta Marmara ile çınarcık çukurluğun kuzey sınırını denetleyen adalar kolunun birleştiği nokta var ya büyüklim yaptığı nokta. Yaklaşık büyük çekmece işte gün gören açıklarına karşılık geliyor. Yani İstanbul Bozcaada yakın bir yerde. O büyüklim yer yaptığı yere de dikkat çekmek lazım. Ama ısrarla avcılar konunun tamamında bu gerilmenin e, oturmadığını e, görüyoruz. Buradaki akrip, ve asismi krip, kripi biraz destekler bir şey gibi duruyor. Ama tabii başka bilgiye de ihtiyaç var. Tek bir bilgiyle bir şeyler üretmek doğru değil. Çünkü korelasyon gerekiyor. Bu gerilme tarafı peki yapılma ne oluyor? Yani deformasyon mekanizmaları nasıl gelişiyor? Ve bu deformasyonla buradaki gerilme arasındaki ilişkiler doğru iyi korele edilebilir mi? Ona bakmak lazım. Değerli katılımcılar. Bu, bu da benim yeni çalışmalarımdan birisidir. Doktor öğrencimle birlikte bunu kodladık ve gayet de iyi sonuç çıkıyor. Özellikle Doğu Anadolu Faizonu'nu uyguladık ve daha yeni 2-3 gün önce yine Akta Geofizika'da yayınlandı. Doğu Anadolu Faizonu'nun üzerindeki fay kollarının ne ölçüde deforme olduğunu ve Kahramanmaraş depremlerinin buna bağlı olarak mı çıktığına yönelik bir bilgi çıkardık burada ve hem deprem Odak mekanizmaları hem de buradaki deformasyon mekanizmalarının uyumlu olduğunu, yamulmaların, deformasyonun nerelerde fazla oluyorsa oralarda deprem etkinliğinin daha fazla olduğuna yönelik yayınlandı, bitti ve şimdi bakın burada da ilk defa bunu kullandım ve birkaç televizyon kanalında da bunu paylaştım. A Haber'de, Sözcü TV'de ve TV 24'te bunu paylaştım. Şimdi değerli katılımcılar, bakınız burada maviler var, kırmızılar var. Ya sol sol tarafta da bu matematiği var. Aslında matematiğine çok zaman harcamayacağım ama en alttaki deformasyon elipsoidine bakarsanız bunun bir büyük ekseni bir küçük ekseni var. Ama deformasyon elip e, deformasyon elipsoid elipsoid her zaman öyle gelişmez tabii. Ters yönde de gelişebilir, dik olabilir, yatay olabilir. Yani o zaman şu haritada gördüğünüz her bir mini grid noktasında deformasyon elipsoidinin yarı maksimum ve yarı minimum eksenleri e, modellendi, işaretlendi, farklı renklerle kodlandı ve karşımıza şu harita çıktı. Bu haritayı nasıl okumalıyız? Bakın mavi de kırmızıların bir arada olduğu bölgeler aslında makaslama deformasyon bölgeleri. Yani makaslama deformasyonunun oluştuğu bölgeleri temsil ediyor. E, peki bunu ben acaba nasıl doğrulayacağım? 17 Ağustos depreminin olduğu yere bakın lütfen. 12 Kasım depreminin olduğu yere bakın. 1967 Mudurnu vadisi depremi ya da Adapazarı depremi olarak bilinir. Onun olduğu yere bakın. Yani yeşil yıldızlarla aynı şekilde başka ne söyleyebilir? Mesela Tekirdağ depremine bakın lütfen. 9 Ağustos 1912'de 7.3 bakın nerede oluşmuş. diğer taraftan Edirne Törfezi depremi. Mesela Yeni yenice Yeniceören Fazon üzerinde 18 Mart 1952'de 7.2 oluyor ve orada da aynı şekilde yüksek ölçüde deform olmuş kabul üzerinde edilen hocam, sunum sürenizi Eskişehir için de baktığımız zaman 1956 depremi aynı şekilde 6.2 6.9 büyüklüğünde Eskişehir'de 1956'da e, yıkıcı bir deprem var var ve orada da aynı şekilde yüksek ölçüde deform olan bölge üzerinde. O halde şimdi 6.2'ye dikkatinizi çekeyim. Silibri açıklarındaki değerli katılımcılar. Orada da biraz önce gördüğünüz gelinme alanındaki eee Şiddetli değişimler aynı zamanda e, farklı bir algoritma ile hesaplamış olduğum bir sefer deformasyon olan üzerinde de gerçekleşiyor. Bir taraftan yüksek gerilmeler, bir taraftan yüksek deformasyon. E, bir taraftan 5.9 6 sene önce, bir taraftan e, da 23. sene de 6.2. O zaman şimdi ne diyelim? Bu depremin aslında batıya doğru, batıya doğru olan, e, e, kumburgas konunun batıya doğru olan kısmına dikkat dikkatinizi çekersem, yani oradaki orta marmara çukurluğunda geçin lütfen ve oradan tekirdağ konuğuna kadar gelin ve orada yüksek ölçüde deformasyon. Deformasyon şu demek, şekil bozukluğu demek. Kabuk önce üzerindeki yüklere doğru bildiğiniz gibi elastik özellikleri nedeniyle bir şekil değiştirir. Ama daha sonra e, ısrarla devam eden tektonik kuvvetlerden ötürü bu şekil değişikliği kırılmalar ve faylanmalarla neden olur. Şimdi buradaki şekil bozukluğunu ve fayların hepsini bir, ben, ben hepsine bir deformasyon dedim O şekilde lütfen e, düşününüz. O halde şimdi 6.2'den sonra batıya doğru, e, Tekirdağ konuna doğru hatta daha da batıya gidersek e, Ganos konuna doğru kesinlikle dikkat çekiyorum. Yani bunlar benim uydurduğum şeyler değil. Yani jeofiziksel yaklaşımlar ya bizim e, çalıştığımız e, ismi. Jeofizik bana e, bilimi neyi sunuyorsa ilgilendiğim konuyla ilgili olarak size onu, size onu sunmak ve oradan çıkan e, e veri setlerini, bilgi setlerini anlatmak durumundayım. Ha, biraz önce o avcılar kolu, hani o batı kısmında, o adalar koluyla olan birleşim noktası demiştim ya. E, ya da diğer bir deyişle Çınarcık Çukurluğu'nun güneyini, güneyini sınırlayan kolun batı ucu demiştim. Bakın orada da var aynı şekilde. Oraya da bir dikkat çekmek lazım. Ama avcılar kolunun tamamında ne nedense bu şey devam ediyor. E, Asistim krip devam ediyor. Ama e, her yerinde değil. Doğuya doğru gelince e, daha şey ama daha önemlisi e, tekrar tekrar söylediğim gibi Tekirdağ kolu ve Ganoskolu olarak gözlemleniyor. Şimdi değerli katılımcılar, ben buradaki deprem etkinliğine etkinliğine baktım ve bu e, e, bununla ilişkilendirdim. E bir tarafta Marmara Denizi sadece Marmara Denizi'ne bakın lütfen e, kafa karışıklığı yaratmasın. Bir tarafta yüksek gerilmeler Marmara Denizi içerisindeki o koyu kırmızı bölgeler. Bir taraftan yine aynı şekilde yüksek makaslama deformasyonu deformasyon haritasında da gözlemlediğiniz gibi altta e bir şekilde. Bir taraftan da deprem etkinliğine eşit deprem etkinliğine bakalım. E bu deprem etkinliği aslında güçlü depremleri ve oradaki odak mekanizma çözümlerini gösteriyor ve odak mekanizma çözümleri yani o oblik normal gibi görünse aslında doğrultu altın karakterinde ama tabi pür doğrultu altının hiçbir yerde rastlanacak bir şey değil mesela Armut Yarımadası'nın kuzeyinde daha normal atımlı bir fay gibi duruyorken yine aynı şekilde şeyde Genlik Gölfezi'nin batı kısmında yine normal faylar var ama e, Marmara Denizi'nin içerisinde doğrultu atım yani makaslama gelinmesini destekleyen deprem dağılımları gözleniyor. ve batıya doğru bir şey var ama bunlar tabii şeyler. Öyle hani büyük depremler değil, e, 5.2 gibi depremler. Buraya yazmayı atladım kusura bakmayın ama 5.9'dan büyük depremler değil. Küçük enerjili ve orta büyüklükteki depremler bunlar. Ama bu daha sonra o Tekirdağ kolunda batıya doğru olan kısımda yıkıcı bir deprem olmayacağı anlamına gelmemektedir. Değerli katılımcılar, biraz önce sorular sormuştum. Yanıtlarımı kendim veriyorum şimdi. Bakınız, yanıtlarım şu. Avcılar konuda kabuk eğilmeleri ve deformasyonları düşüktür. Bununla birlikte Çınarcık Çukurluğu'nun güney sınırlayan kolun batı ucunda daha yüksektir. Aynı zamanda Avcılar konunun batı ucundaki büklümün olduğu bölgede de büyük çekmece gün gören açıkları oluyor arası. Görece yükselmiş oluyor. Kumburgaz güçlü bir deprem, kumburgaz konuda meydana gelen güçlü deprem, ve bu yakın kolay gerilme transferini de beklersiniz. Güçlü depremlerin gerilme transferi beklersiniz. Bu sismolojinin temel konularından birisidir. Gerilme tetikli transferi konusu. Küçük depremlerde bu gözlenmez ama büyük güçlü depremler sonrası olasılık hatta yıkıcı deprem sonrası daha da olasılık artar. Kahramanmaraş depremlerinin 9 saat arayla olduğu gibi. Tekirdağ kolu ve Kanos kolunun yüksek ölçüde deforme olduğu ve gerilme artışlarına dikkate alındığında Kumburgaz kolunun basına doğru güçlü hatta yıkıcı 6.9 ve daha büyük deprem beklenir. Yüksek yatay gerilmeler, yüksek deformasyonlarla iyi korunmaktadır. Aletsel dönem yıkıcı deprem etkinlikleri de bunu desteklemektedir. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Eksik olmayınız. Sağ olun.